Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar pubg Mobile Kore'deyiz ve Japon serverındayız. Kendim arkadaşlar Japon N S A diye bir hesap açtım. Hemen şöyle kendimi de Japonlara çeviriyorum. Şöyle yapıyorum. Ee, sabah bana Zeki mesaj attı. Kanka dedi uyanınca beni ara falan filan. Aradım. Uyandıktan sonra sabah aradım. Ve Zeki dedi ki kanka dedi yüz on tane madalyon var dedi. Nerede lan dedim. Hemen Japon serverında dedi. <laughs> Gençler benim bir tane biliyorsunuz Japon server hesabım vardı ama onu e, çekilişle vermiştik. Adı mesaj geldi. Tamam onu kapat. Arkadaşlar etkinliğe bakar mısınız ya? Oyunu yirmi milyon defa download edilmiş oyun. Ve pubg Mobile Kore tarafı değil de Japonya tarafı, Japon server tarafı arkadaşlar buna şöyle bir güzellik getirmiş. Abi günlük oyunu açtığınızda ayın on beşine kadar bu arada beş gün boyunca. Günlük oyunu açtığınızda abi doksan dakika açık kaldığı müddetçe görüyorsun değil mi? on altı madalyon. Her gün abi her gün tertemiz. Günlük abi on altı madalyon cepte. Yani dört sandık ediyor. Kaç U C ediyor? iki yüz kırk, dört yüz seksen U C ediyor. Yani şunun değeri dört yüz seksen U C günlük. Ve abi şurada ve günlük girişlerde ise dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş gün abi girişte her gün dört madalyon buradan veriyor. Etti mi beş yüz kırk U C? Yani ben böyle bir şey görmedim abi ya. Yani çok sağlam bir etkinlik abi. Bu da ayın on yedisine kadar devam edecek. Yani bu, bu, bir, bu bir hafta sürecek bu arada. Öteki beş gün sürüyor. Bu bir hafta sürüyor. Ha bu arada bu beş gün arkadaşlar bu arada ama orada iki gün fazla olduğu için öyle söyledim. Her neyse arkadaşlar daha fa-, daha farklı etkinlikleri var abi. Dur dur dur. Bizim globalde abi bilmem kaç tane şey falan toplayacağız galiba şu çanta için etkinlikle. Burada abi diyor ki sana bir klasik modda diyor. Ya bir maçta veya daha fazla maçta olabilir. yirmi bin metre araba sürdün. Yani bunu bir, bir maçta bile Erangel'de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Veya Miramar'da. Çok rahat yapılır. yirmi bin metre çok amşan bir şey değil. Yani gençler buradaki etkinlikler biraz daha artmaya başladı. Bu arada Time Credit etkinliğimiz var. Şu biliyorsunuz gift box'lar. bir, üç, altı. Abi şunları görevleri falan tamamladığında buradaki saat biraz aşağı doğru iniyor. Ve bunları yapıyorsunuz. Ee, burada arkadaşlar genelde Japonya serverında fazla bir etkinlik yoktu. Ama şu son zamanlarda galiba buraya biraz daha yönelmeye başladılar. Etkinliği fazlalaştırmaya başladılar. Çünkü baktı millet burayı bıraktı abi. Kimse Japonya serverında oynamıyor yani. Kore serverı daha çok etkin, daha çok işleyiş çalışıyor. Daha çok etkinlik var orada çünkü. Yani gençler şu çok sağlam, çok tatlı etkinlik. Şunları bu arada alalım abi. Şunları bir sandıklarımızı alalım da dur. Hatta ama size bir sandık açayım mı lan? Yok açmayayım, açmayayım. Gerek yok. Gerek yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hiç gerek yok. Abi ver pubg kredi bana şuradan kırk tane. Tertemiz abi. Oh yarasın koçuma yarasın.
Görüyorsunuz hemen şuradan dört tane. Buranın abi bu arada buranın sandık içeriği çok farklı arkadaşlar. Hemen size ben görünümü göstermek istiyorum. Normalde arkadaşlar Kore serverında burada bir tane bir şey var. Farklı silahlar var. Burada Tekno M dört falan var. Şöyle abi göstereyim. Efsane bu vektör var. Tekno M dört var. Yani arkadaşlar şunlardan birini çıkartmaya çalışacağız. Şöyle destan silahımız falan var. Yani efsane kıyafetler abi bunlar ya. Bak şu bunlar gelmedi galiba daha. Görmedim yani. Geldiyse de bilmiyorum. Şöyle bir barrel'ımız var. O barrel geldi galiba değil mi lan? Hatırlamıyorum şu an. Yani buranın etkinliği daha güzel. Daha farklı etkinlikler var. Mesela e, şu ne, neyse anlamış. Yani çöp sandık. Klasik sandıkta şöyle kıyafetler falan var. Abi baksana oyun yüklemiyor ya. Yok ya çünkü daha ilk defa gördüm bunları anasını satayım. Lan bu ne oğlum? Abi bunlar ne böyle lan? Anan Avrupa'nı. Tamam bunlar var zaten de bunlar biliyoruz. Ay arkadaşlar biliyorsunuz şunu Selami'ye çıkartmışsın bir kere ya. Lan yüz madalyon. Efsane efsane. Çok süper. Başka yok abi. Şuradan P U B G Credit'e baktı. Bir de Premium sandığa bakalım abi. İçeriğine bakalım. Tamam bunlar gelmişti. Bunlar vardı. Şöyle. O ne lan? <laughs> Oha. İnsanlar. Mutant var. Hmm, şöyle bir M yirmi dört mü? Bu nasıl benim? Oğlum bunu ilk defa gördüm bunu vallahi ben. Yani gençler böyle. Buranın içeriği daha farklı. Ee, maalesef. Keşke bizim global ta-, tarafta da böyle şeyler olsa. Ama maalesef yapmıyorlar. Yapacak bir şey yok abi. Kendileri kaybediyor bende. Yani çok ciddi söylüyorum, kendileri kaybediyor. Şöyle bakalım bakalım başında ne var. Oha. Şuna bak, burada bin seksen önce direkt basıyorsun abi. Gelirse gelmez. Gelirse gelir, gelmezse gelmez yani. Öyle çarpmak çelme olan yok. Yok. Şu kadar U C harcarım bu kadar. Ah, geç o işleri ya. Burada McLaren buraya gelmiş mesela. Ah, tertemiz abi. Yani gençler etkinlik çok güzel. Bu etkinlik, aha bak bir tane hemen geldi, görüyor musun? Bak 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 Yılmaz bak bak.
Bak bak.
Abi hesabı yeni açtım, on üç tane madalyon oldu. Yani biliyorsun şuradan etkinlikler falan da gelecek. dört sekiz tane buradan geliyor. Şöyle bootcamp etkinliği var. Bunları da hemen yapacağız seri şekilde. Bunu arkadaşlar bunu sandık açılımı bir hafta sonra yapacağım. Ee, kendim iki tane daha hesap açacağım bu arada. Hmm. <laughs> Yapacak bir şey yok abi, ekmek parası. Neyse arkadaşlar video bu kadar. Ee, başka bir şey söylemeye gerek yok. Bu arada bir maç bulsa iyi olur. Bu, bu hesabı da yüksek ihtimal telefondan oynayacağım. Ee, çünkü e, emülatörde zaten maç maç sıkıntısı var. Bir de bu hesabı yeni açtım. Bronz beş anasını satayım. Maç hiç bulmaz. Yani hiç zannetmiyorum bulacağını. Bulursa da Allah, yani yapacak bir şey yok.
Gençler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde abi yedi bin aboneye doğru gidiyoruz. Yani hızlı gitmiyoruz da ben hızlı diye görüyorum artık. <laughs> Abi şu yedi bini bir aşalım. Ondan sonra sekiz, dokuz, on, on bin abi çok güzel bir hediye, hediyelik çekiliş falan yapacağım burada. Bu arada U C çekiliş falan da farklı hediyeler. Kafamda öyle bir şeyler var. Bakalım abi. Ee, bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.